Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Hangi yarışmacılar arasında büyük bir kavga çıktı? Acun Ilıcalı'nın sahaya inip müdahale ettiği olay ne? Survivor'da tüm dengeler tekrardan değişecek. Yoksa takımlar mı karıştırılacak? Bakın bu haftanın ikinci erkek dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da çok uzun süredir bir mavi takım hakimiyeti izliyoruz. Neredeyse her oyunda büyük bir farkla kazanıyorlar. Büyük bir fark olmasa bile ucu ucuna olsa dahi çok uzun süredir mavi takım kazanıyor. Ve bu da akıllara tek bir soruyu getirdi. Acaba Survivor tekrardan takımların karışmasına şahit olacak mı? Arkadaşım sence takımlar karıştırılmalı mı? Şu an mavi ve kırmızı takım eşit mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bu haftanın dokunulmazlık oyununda da kırmızılar yenilmekten canlarına tak ettiği için her şeylerini verdiler. Ve bu yüzden Hikmet'le karşı takımda Poyraz ve Ayşe arasında büyük bir kavga yaşandı. Bazıları Hikmet'in takımını desteklemek adına gayet saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yaptıklarını doğru buluyor. Fakat bazıları da Hikmet'in yaptıklarının saygısızlık olduğunu, kurallar dahilinde bile olsa yapılmaması gerektiğini söylüyorlar. Arkadaşım sen Hikmet hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bence tekrardan mavi takım kazanacak. Çünkü kırmızılar bayağı bir dağılmış durumda. Ve doğru eksilmeler olmadıktan sonra, takımda doğru eşleşmeler, doğru hamleler yapılmadıktan sonra maalesef ki uzun sürede kazanabilecek gibi gözükmüyorlar. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.